I was uh, talking about the importance.
Bildiğiniz, e, geçen bildiğimiz gibi şu anda Gezi'nin yıl dönümündeyiz. yirmi dokuz otuz otuz bir Mayıs. Ben ve yirmi beş meslektaşım, dört tane Nobel ödüllü meslektaşımız geçen sene Science dergisinde bir makale yayınladık ve sizin başında olduğunuz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni sekiz tane insanımızı öldürdüğü için, doksan tane insanımızı kafa travması yaşattığı için, dokuz insanımızın gözünü kaybettirdiği için ve binlerce insanımızı sokaklarda gaza boğduğu için protesto ettik. Fakat Türkiye'de şiddet sürekli devam ediyor. Günde üç kadın öldürülüyor, dört işçi iş kazalarında katlediliyor. Roboski katliamında sizin başında olduğunuz ordu otuz dört insanımızı öldürdü, on yedi tanesi çocuktu. Bunların hiçbirinin hesabı sorulmadı. Benim sorum şu, siz Ankara'da yaşıyorsunuz. Kızılay'da Ethem Sarısülük başından kurşunla vuruldu. Onun katili dışarıda. Siz böyle bir devletin başında olmaktan utanmıyor musunuz? Ellerinizden kan akıyor, görmüyor musunuz? Nasıl yani utanmadan gelip burada bize demokrasi yalanları söylüyorsunuz? Sorum şu, nasıl geceleri rahat uyuyorsunuz? Berkin Elvan on dört yaşındaydı.
Sir?
Berkin Elvan on dört yaşındaydı.
Sir, if I could just say, if you have a question,
Sizin, sizin başbakanınız diyor ki on dört yaşındaki çocuk
if you have a question, please address it.
Tamam.
terörist diyor. Utanmıyor
It's,
Tamam, anladım.
musunuz?
Tamam.
Sen karışma, sen karışma.
thank you.
Possible that my question is translated first.
Tamam, dinle beni sen. Şimdi ben seni dinledim, sen de beni dinle.
Let, let the president respond.
Kimse sana böyle soru sorma hakkı vermez öyle kolay kolay.
Türkiye'de dayak yer biliyoruz.
Tamam, dinle şimdi. Şimdi e, önce e, tabii ki bu gezi olayları, bunlarla ilgili ne kadar takip ettin, e, open mind, ne kadar takip ettin onu bilemem.
Sen insan.
Bildiysen söylediklerinde epey bir yanlış da var. Her şeyden önce e, ben Cumhurbaşkanı olarak Gezi olaylarında hayatı kaybedenlerle ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığım konuşmada hep başsağlığı dinledim ve bununla ilgili hep üzüntülerimi bunları gayet açık bir şekilde paylaştım. Bunu önce bilmen gerekir. Doğru olmayan e, sözler var. E, her gün üç tane kadın öldürülüyor derken bunlar yetmiş milyonluk ülkede maalesef olmaması gereken adi olaylar. Bu başka ülkede de var. Bunları tutup bunların hepsini e, siyasi e, cinayetler gibi takdim etme, bunlar doğru şeyler değil doğrusu. Ortaya çıkışı çeşitli e, çevre şikayetleriyle ilgili başlayan bir olay. Ama ilk bir iki gün içerisinde bu olay doğru bir şekilde contain edilemeyince Türkiye'deki bütün illegal örgütler bu olayı istismar için sokağa döküldüler. Bu illegal örgütlerin neler olduğunu burada saymama gerek yok. Bunların bir kısmı Amerika Birleşik Devletleri'nde terör listesinde olan illegal örgütler biliyorsun. Ve bütün bunlar bu sokak olaylarında maalesef polis de hepsi illegal olarak bu olaylar olunca maalesef bu tip olaylar ortaya çıktı. Bunların hepsi tabii ki üzücü.
That what we see is a temporary phase, and we will go over this phase, and it will, you know.
And balances? And my second question is whether an independent commission would be established to investigate the recent scandals surrounding the Prime Minister.
İki
I got this. Uh, well, let me uh, let me speak Turkish and she will translate to you. Uh, biraz önce ben e, hukuk, demokrasi ve e, şeffaflıktan bahsettim. Dolayısıyla Avrupa Birliği ile müzakere yürüten e, bir ülkede muhakkak ki bu kurallar geçerlidir. E, son dönemlerde e, birçok iddialar söz konusu. Bunların doğruluğu ve yanlışlığı hukuk sistemi içerisinde muhakkak ki hep ortaya çıkacaktır. Bununla ilgili prosesler de devam ediyor. Bununla ilgili gerek Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde e, gerekse e, dışarıda e, araştırma komisyonları ve e, e, çeşitli davalar açılmış vaziyette hukuk sistemi içerisinde bunların hepsi neticelenecektir. Bazı bakanlarla ilgili bu söylediğiniz e, soru.
Very much.
Thank you.
Thank you, Mister President. Thank you very much.
Dear friends.
Well done. Thank you.
Turkey, you are not alone. Resist! Turkey, you are not alone. Resist! Turkey, you are not alone. Now! What do we want? Justice! When do we want? Now! Her yer Taksim, her yer direniş. Her direniş. Her yer Soma, her yer direniş. Biz bugün Abdullah Gül bugün oğlunun mezuniyet töreninde gururlanırken, orada gülümserken Soma'daki işçilerin aileleri ağlıyor. Gezi direnişinde kaybettiğimiz sekiz gencimizin, kardeşimizin aileleri ağlıyor. Biz kendisinin bütün bu suçlardan sorumlu olduğunu düşünüyoruz. Utanması gerektiğini düşünüyoruz. Boston Forumu olarak Türkiye'ye destek veriyoruz.